Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. 16 Şubat Perşembe. Öncelikle bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak sizlerin takdiri arkadaşlar. Şirketlerle alakalı ve borsamızla alakalı şu süreçte güzel haberler geliyor. Bunlardan size bahsedeceğim. Ülkemizde büyük bir felaket yaşandı. Bundan dolayı ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum öncelikle. Borsamızla alakalı da güzel haberler paylaşıldı. Bunlardan bazılarını sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela güzel gelişmelerden bir tanesi şu. Borsamız çarşamba günü tekrar açıldı. Bu destekler arasında şu var arkadaşlar. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı portföyünde fonların borsa payının %10'dan %30'a çıkarılmasına karar verildi ve Türkiye Varlık Fonu'nun borsayı fon mekanizmasıyla desteklemesinin önü açıldı. Bu haber borsamızda ciddi bazı şirketlerin primlenmesine sebep oldu. Ayrıca şirket hisse geri alımlarında %0 stopaj 2 gün önce arkadaşlar resmi gazetede yayınlanırken Sermaye Piyasası Kurulu hisse geri alımı için genel kurul kararı şartını da kaldırmış ve birçok şirket KAP'ta hisselerini geri toplayacağı ile ilgili haberler paylaşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi Otokar'la alakalı bir haber var. Otokar yeni bir ihracat siparişi almış ve bedelsiz sermaye artışı kararı almış. Burada raporda şöyle belirtilmiş. Otokar 54 milyon dolar büyüklüğünde yeni bir 4x4 zırhlı araç ihracat siparişi aldı. Sipariş aynı zamanda yedek parça satışı, eğitim, bakım ve lojistik destek gibi unsurları da içeriyor. Teslimatlar 2023 sonuna kadar gerçekleşecek. Gelişme tabii ki Otokar açısından olumlu arkadaşlar. Bunun yanı sıra yönetim kurulu tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere bedelsiz yani ödenmiş sermayenin %400 artılarak 24 milyon TL'den 120 milyon TL'ye çıkarılmasına karar vermiş. Bunun yanı sıra da 2022 yılından temettü ödenmemesini teklif etme kararı almış arkadaşlar. Otokar'la alakalı böyle bir haber. Kozal'la alakalı yani Koza Altın'la alakalı yönetim kurulu hisse geri alımı planlıyormuş. Kozal Yönetim Kurulu devam eden bedelsiz sermaye artışı sürecinin ardından bir hisse geri alımı programı başlatmayı değerlendirdiklerini açıkladı. Bedelsiz sermaye artışı sürecinin bu hafta itibariyle tamamlanması bekleniyor. Bu aşamada olası bir programın boyutu belli değil.
Bu gelişme de Kozal açısından olumlu arkadaşlar. Tüpraş'la alakalı da bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili şöyle bir haber paylaşıldı. Tüpraş Yönetim Kurulu tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere %600 oranında bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı. Böylelikle şirketin ödenmiş sermayesi 275 milyon TL'den 1.6 milyar TL'ye çıkarılacakmış arkadaşlar. Yapı Kredi Yatırım'ın bu raporunda da şöyle bir çekince notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye de belirtilmiş. Bugün bazı şirketlerin geri alımlarla alakalı şöyle haberler vardı. Mesela Özerdem Plastik pay geri alım programı başlatıyor diye bir haber var. Sun Tekstil pay geri alım programı başlatıyor. Datagate Bilgisayar pay geri alım programı fon tutarını revize etmiş. Despek Bilgisayar'ın aynı şekilde bir haberi var. İndeks Bilgisayar'ın aynı şekilde haberi var. Orge Enerji'nin bir haberi var. Şimdi İndeks Bilgisayar'a bir bakalım arkadaşlar. İndeks Bilgisayar pay geri alım programı fon tutarını revize etti. Kap'taki haber şöyle arkadaşlar. Geri alım planına ilişkin azami fon tutarının şirket iç kaynaklardan karşılanmak üzere 200 milyon TL'den 300 milyon TL'ye artırılmasına, geri alınacak azami pay sayısının ise bu tutarı geçmeyecek şekilde belirlenmesine ve geri alım programının azami süresinin bugünden geçerli olmak üzere 2 yıl olarak belirlenmesine karar vermiş arkadaşlar. Ve geri alım programının ilk genel kurulda ortakların bilgisine sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. İndeks bilgisayar ile ilgili böyle bir haber paylaşılmış. Şimdi diğer haberlere de hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Neler paylaşıldı. Fonet Bilgi Teknolojilerinin pay geri alım programı başlatıyor diye bir haberi var. Hisse değerlendirmesinde Oyak Yatırım Aksa Akrilik için hedef fiyatını 91.84 TL'den 87.24 TL'ye düşürmüş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak koruduğu belirtilmiş arkadaşlar. Ama burada Yapı Kredi Yatırım ise Aksa Akrilik için tavsiyesini al olarak hedef fiyatını da 108 TL olarak sürdürmüş. Bir de arkadaşlar yabancıların geçtiğimiz hafta hisse senedi alımı ile ilgili şöyle bir haber paylaşıldı. Bu Info Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin bir raporundan bir haber arkadaşlar. Yabancılar geçtiğimiz hafta 130,5 milyon dolarlık hisse almışlar arkadaşlar. Ve yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 1.95 milyar dolar azalışla 193,5 milyar dolara gerilemiş.
Bir de arkadaşlar Alnus Yatırım'ın bedelsiz sermaye potansiyeli olan şirketleri yukarıdan aşağıya doğru sıralamışlar. Bu listeye de üstten aşağı doğru bazı şirketleri size aktaracağım. Yani burada şu anda borsada işlem gören şirketlerden en fazla bedelsiz sermaye artırma potansiyeli olan şirket Ege Endüstrisi. Bedelsiz potansiyeli %48.636 olmuş arkadaşlar. İkinci şirket Borusan Yatırım Pazarlama %31.068 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Üçüncü şirket Tüpraş arkadaşlar. %24.148 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Dördüncü şirket Türk Hava Yolları %13.054 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Beşinci şirket Pegasus %11.301 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Altıncı şirket Konya Çimento %10.420 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Sonra Çelebi geliyor. %10.099 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Sonra Otokar geliyor. Otokar'ın %8.662 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Sonra Coca-Cola içecek geliyor. %7.529 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Sonra Naten geliyor arkadaşlar. Naten de bizim uzun vadede beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. %7435 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Burada zaten beğendiğim şirketleri biliyorsunuz arkadaşlar. Ege Endüstrisi olsun, Borusan Yatırım, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Otokar, Naten, Koza Altın. Aşağı doğru da bayağı şirket var aslında. Çok güzel şirketlerimiz var. Koza Altın'ın %7099 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Borusan'ın %6816 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var. Türk Traktör %6717 oranında. Alarko Carrier'in %6518 oranında. TAV Havalimanları'nın %6277 oranında. Anadolu Grup Holding'in %6175 oranında. Ford Otosan'ın %5999 oranında. Koç Holding'in %5789 oranında. Alarko GYO'nun %5365 oranında. Esenboğa Elektriğin yani Esen'in %5060 oranında. Pınar Süt'ün %4728 oranında. Anadolu Efes'in %4611 oranında. Bosch Fren Sistemleri'nin, bu da çok düşük sermayeli şirketlerden bir tanesi. Bunun %4568 oranında Bosch Fren Sistemlerinin bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var.
Erbos'un %4554, Göltaş Çimento'nun %4371, Invesco Holding'in %4052, Korsan'ın %3935 oranında bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var arkadaşlar. Diğer şirketleri de burada görüyorsunuz. Ve bu raporun sonunda da şöyle bir yasal uyarı var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Bazı haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.